Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber
Ee, bir odadan mahsur kaldık, şey yapacağız arkadaşlar, çekeceğiz.
videosu çekeceğiz. Şimdi arkadaşlar e, burası benim odam olduğu için Emir burada çok sıkılıyor. Yani burada yani sıkılıyor işte. E, bu yüzden e, iki dakika süre veriyorum. Süre tanıyorum. Emir de o süre içerisinde kendi odasından en sevdiği şeyleri alıp getirecek. Hadi bakalım. En sevdiği bir şey varmış.
Mıknatıs.
Tombala arkadaşlar. Bakın ben tanıtayım tombala. İşte bilirsiniz de bence ya. Şöyle kartlar dağıtıyoruz. Sonra işte hem böyle bir şeyler.
Ama eksik mi onu bilmiyoruz arkadaşlar. Hadi bir dakika olsun.
Evet sen iki dakika. Tamam bir dakika olsun. Kendi istedi. on üç on dörtte buradasın.
on üç on dört tane.
on dörtte buradasın. Hadi koş.
Ya arkadaşlar.
Koş. Evet bekliyorum arkadaşlar. Şu an hala on altı on üç. Bakıyorum hala. Arkadaşlar bir dakika geçti. Emir ne getireceğini bulamamış. Bir tane mıknatısı var. Mıknatısı getirecekmiş. Mıknatısı e, bulamadı. Geldi bana ama sonra mıknatıs nerede? Mıknatıs nerede? Sonra işte ayıs, ayısını getirmiş.
Ayısız duramam.
Sonra mıknatısı da getirmiş. Mıknatısla ne yapacaksa artık.
Demir buluruz.
Tabletini getirdin mi? Arkadaşlar işte bir odada mahsur kaldım videosu geliyor. Şimdi kapıyı kilitleyeceğiz.
Arkadaşlar gelin.
Kapıyı kilitle Emir. Kilitle kilitle. Kilitle.
Kilitledik, göster bak.
Arkadaşlar işte. Ay kafam. Evet açılmıyor. Anahtarı da atacak.
Atayım mı arkadaşlar?
Bence son çıkan kazansın.
Evet, son çıkan kazansın.
Son çıkan kazanacak arkadaşlar. Ne videosu istiyorsan, istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar.
Arkadaşlar on like on beş like geldiğinde karanlıkta kaldım videosu çekeceğiz.
Karanlıkta kaldım mı?
Hı hı.
Tamam.
Bir odada karanlıkta kaldım. En son çıkan kazanıyor.
O zaman onu akşam çekelim.
Akşam çekeceğiz zaten. Ama on beş like gelirse. Ya da gelmesin hiç, akşam çekeriz biz. Ne?
Tamam. <laughs> Evet arkadaşlar şimdi bir odada mahsur kaldım geliyor. Şöyle kamerayı durdurayım ben. Arkadaşlar sıkılana kadar buradayız. Emir çıkmadı odadan. Burada <laughs> yatıyor. Benim de ayıcığım var bakın. Hmm. Bekliyoruz arkadaşlar.
Sıkılınca oynarız tombalayı. Arkadaşlar.
Arkadaşlar sizinle de konuşmak eğlenceli geliyor bize. <laughs> Hadi bak bir iki üç deyip atalım.
O zaman konuşmak da yasak.
Tutalım. bir iki üç. Wow! Oh!
Ben tutamadım. Ben tutamadım ama çok yumuşacık arkadaşlar.
Tuttum. Burasından tuttum. Gırtlağından tuttum. <laughs>
Gerçekten çok yumuşak. Çok güzel.
Uy.
Oh! <laughs> Bana çarptın. Şimdi arkadaşlar bekliyoruz, bekliyoruz ve ben çok sıkıldım. Ay.
Gel nikel arayalım.
Elhamdülillah.
Nikel, demir, kobalt.
Arkadaşlar on dörtte on altı dakika olmuş.
Gel gel bak arkadaşlar. Arkadaşlar demir arayalım.
Evet, dur ben tutayım kamerayı.
Bak öncelikle.
Wow, nasıl şey oluyor? Dur tekrar yap.
Arkadaşlar kayıyor. Bakın.
Wow. <laughs>
Yani kayar ama. Evet böyle yapsak böyle gider mi? Bakalım.
Bilmiyorum. Gitmedi.
Oha yapıştı ama.
Başka arayalım. Aa, şuralara yapışmaz ama hemen.
Gel şu tahta hariç. Onun ayağına yapışır arkadaşlar.
Tahtanın ayağına yapışır mı? Yapışır yapışır.
Arkadaşlar buna yapışmıyor.
Arkadaşlar baksanıza, e, bu silginin içinde mıknatıs var ve burası da demir olduğu için buraya yapışabiliyor bakın.
Aa yapıştırdım.
Silginin ne?
Bak.
<laughs> Silgi de yapışır o zaman. Yapışmıyor.
Ben onun arasına soktum.
<laughs> Aynen. Ama bunun içinde yok.
Aa bak. Bak tekerlekte kobalt.
Arkadaşlar dört dakika oldu ve ben hala çok sıkılıyorum. Tombala yap oynayalım mı? Aşağıda da Ali Kemal. Uf, sıkıldım çok.
Ben sıkılmadım.
Ben sıkıldım.
Tombala.
Çıkarsam kaybederim.
Aa bak bunda kobalt. Arkadaşlar yerde mıknatıs yapışır mı ki?
Uyusam zaman geçer mi?
İnsan tabii geçer.
Sanki oruç tutuyoruz. Oruç tuttuğumda uyurdum ben.
Cama yapışmıyor.
Uyursam zaten ta petekte çünkü şey kobalt yok, demir de olabilir.
Peteğe yapışıyor arkadaşlar. Kobalt herhalde.
Ya arkadaşlar bekliyoruz.
<gasps> Arkadaşlar gidiyordu.
Benim bir benim bir oyuncağım daha var. Yani o da bir hayvan.
Mami. Mom adı.
Maymun.
<laughs>
Evet, adı Momo. Kuzenim maymunlara Momo diyor. Ben de bunun adını Momo koydum.
Beş dakika olmuş.
beş dakika mı? Arkadaşlar şimdi bakacağız ne zaman çıkacağız.
Terledim.
Arkadaşlar gerçekten cam açmak olsun bence.
Cam açmak da yok. Bence olmasın.
Havasız kalırsak.
Bir şey olmaz.
Bekliyoruz.
Odanı mı dağıtsın?
Ne? Ben gerçek sıkıldım, yanımda toka yok.
Odanı mı?
Ama benim odamda toka olur.
Gel, gel, gel ne oynayacağız?
Aa, yanımda toka varmış.
Gel, gel.
Ne?
Gel tombala oynayalım.
Tombala, tamam. Satranç da oynayabiliriz.
Arkadaşları da al. Satranç da sonra oynarız.
Durun.
Evet arkadaşlar şimdi tombala oynayacağız.
Abla sen bakma.
Ne?
Bakma kağıtların rengini göstereceğim.
Tamam.
Tabi bakmayacak ablam. Bakma.
Tamam. Tamam.
Şöyle.
Camı açayım mı biraz?
Hayır yok. Hayır açmak yok.
Zaten kış ya, açma.
Hayır.
Geleyim mi?
Tamam.
Allah.
Karıştırmayacağım. Şaka arkadaşlar.
Arkadaşlar önce kart seçiyoruz.
Karıştıracağım tabii ki. Ben de görmemem lazım.
Versene.
Hı. Hangisi? En alttaki şanslı çıkıyor. Ben en alttan seçeceğim. Ha, inadıma seçiyor ya. Ben onu en alt.
Bu renk çıktı. Bu bir renk birazcık şanslı bence. Ya ver değiştirelim. En sevdiğim renk mor. Arkadaşlar burada da tombalalar. Yani tamam ben ışığı açayım dur.
Ben yapayım mı?
Şey karanlık oldu.
Işık açmak da yok.
Yuh.
Yok, kapat.
Yok Emir ya olsun. Çünkü bizi göremiyorlar.
Aa, benim toplam sayım yirmi üçmüş. Yani şurada.
O sıra sayısı. Benimki yirmi bir. Benim sayı sayı sıram yani şurası arkadaşlar.
Göster. Gel.
yirmi bir.
Söylüyorum. Arkadaşlar tabii ben de bakmıyorum.
Şu kağıtları şuraya koyalım.
on dokuz.
on dokuz mu? Bir dakika.
Bende yok.
on dokuz bende de yok.
Tamam buraya koy. Aa bak buralar dökülmüş. on dört.
on dört bende, bende.
on beş. on beş var ya.
Arkadaşlar yalan söylemiyorum bakın. on dört. Ay. on dört.
seksen altı.
seksen altı mı?
Hı hı.
Yok. seksen beş var.
otuz.
otuz üç var, otuz yedi var.
Oha otuz dört var. Şöyle karıştırak da ünlü çıkar belki. <laughs> on yedi.
on yedi mi?
Ya keşke yedi olsa. Biri silin arkadaşlar ya. Siz silebilirsiniz arkadaşlar.
O ne? on mu?
on.
Gördüm çünkü. <laughs> on dedim.
Tabi arkasında da yazdığı için.
Hı hı.
Gördünüz mü?
Görükmüyoruz bence.
Gözükmüyor.
Neyse neyse.
seksen bir. seksen bir de hep çıkıyor ya.
seksen bir.
Keşke elli dokuz olsa.
seksen beş var.
Ha benim şansıma yetmiş yedi. Oğlum yetmiş altı var ya.
otuz, of. yetmiş var bende.
on üç. on iki var.
on dört var. on dört de zaten çıktı. Şu an Emir sıfır, ben bir.
altmış iki. Aha bende. Ne oldu la? Nazar mı değdi?
Ha, bende de var altmış iki.
Ay oradan almak yok abla.
Var.
Çünkü karışıyor sayılar.
Niye olmasın?
Yeni çıkmış. kırk iki.
kırk iki dedi arkadaşlar. kırk üç var.
kırk iki bende. Yok arkadaşlar. bir.
Evet, şimdi ben çok sıkıldım.
Ben de çok sıkıldım.
iki.
Bir var.
Ay herhalde yetmeyecek. kırk.
Hmm. Bir dakika bir şey diyeceğim. Evet devam.
yirmi.
yirmi dokuz var.
Bende varmış. altmış üç.
Bende vardı sanki.
Bende vardı.
altmış üç yok.
altmış. He, elli dokuz varmış.
Yeah.
on yedi.
on yedi.
Yani a iki kere on yedi çıktı.
Yo.
Evet.
Yo.
kırk sekiz. Aha bende.
Arkadaşlar o iki, ben iki.
dokuz.
Uf. Emir iki. Yani iki taş koydu, ben de iki taş.
kırk dört. kırk dört.
Yok. kırk üç var. Böyle bir şans yok.
kırk beş.
<laughs> seksen beş çıktı mı? seksen altı çıkmış.
altmış sekiz. Arkadaşlar niye çıkmıyor? kırk üç. Terledim arkadaşlar.
kırk üç mü?
kırk üç.
Bende.
Terledim.
Em, ben üçüm, sen iki.
otuz üç.
Ben de. Bak yalan söylemiyorum ben.
Arkadaşlar. Arkadaşlar ablam ne yapıyor ya? yirmi sekiz.
Ben dedim bu biraz şanslı dedim.
yirmi sekiz.
yirmi dokuz var ama biraz da şanssız herhalde.
Keşke değseydim. altmış altı.
altmış dokuz var.
Niye bende çıkmıyor ya?
<laughs>
Arkadaşlar böyle olamaz. Böyle bir şey olamaz. doksan dokuza kadar mı var?
Yok ya bence.
elli.
elli dört var.
dokuz var. dokuz atlasak ne güzel olur.
Uf.
otuz dokuz. otuz dokuz. otuz dört çıktı.
otuz dört çıktı mı?
Herhalde.
Sende var mı otuz dört? Yok, otuz dört çıkmadı.
otuz dokuz.
Bende yok.
seksen sekiz. Aa seksen dokuz var.
seksen. Bende seksen var, seksen beş var.
elli sekiz.
Emir biz he çek.
elli sekiz.
elli sekiz.
beş. Aha bende.
beş. Aha bende. Nasıl vardı? Bende dört var. on üç yok değil mi sende?
otuz iki.
Lay lay lom, lay lay lom, lay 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 lay.
elli dört.
Bende.
yirmi iki. Aha bende. Ballandı ballandı.
Ben ben beş tane, Emir dört.
yirmi üç.
yirmilerde sadece yirmi dokuz var. Onu söyleyeyim.
yirmi dört.
yirmi dört.
üç. Sıkıldım.
üç mü?
Öyle ben çıkacağım.
Ya. Çık da eğlen.
elli yedi.
elli yedi.
Öyle kolay kolay çıkmam ben. yirmi altı bende.
yirmi altı yok.
Ballandı.
Arkadaşlar Allah'tan Emir bunu, bu oyunu getirmiş. Bende de satranç var. Belki onu da oynarız.
elli üç.
elli üç yok.
Satrançı ben fazla bilmiyorum ki. dört aha.
Hayır, bende var dört.
seksen iki. Sadece yok diyorum.
seksen, seksen. Ya sanki otuz yedi çıktı ya.
doksan. Çıkmadı. doksan.
doksan. Yok. on altı dedi. on altı. Böyle.
seksen yedi. Niye?
Bu yok böyle şans.
otuz bir. Yine de ballısın abla.
<laughs> Abo.
Ben geçiyorum. otuz altı.
Bakayım otuz altı da yok yok. otuz yedi var.
Bende de var.
otuz yedi mi?
on beş ah şükür.
Kaç tane var sende taş?
bir, iki, üç, dört, beş, altı tane var Tom.
beş, altı. Bende de altı tane var.
Bismillah. seksen dokuz. Aha bende.
seksen dokuz mu? altmış dokuz var. yirmi dokuz var. <laughs>
altmış dört. Sıkıcıladı ya. yirmi bir.
Emir çık lütfen çık. <laughs>
Nasıl çıkabileceğimi düşünüyorsun? yetmiş beş.
Bende. Bende. Emir ver. Vermiyor ya.
yetmiş iki. Bende.
Emir kendinkine bakıyor, sonra kendinkine bakıyor. Böyle yapma.
Tamam yetmiş dokuz.
Bir altmış dokuz çıkmadı.
yetmiş dokuz mu? Hmm. seksen üç. yirmi beş. Keşke yiyecek alsaydım ya. Acıktım.
Ay susu da.
bir.
Bende.
O bende var birazcık.
yirmi yedi. Bana niye çıkmıyor ya?
Bende yirmi dokuz, otuz yedi, kırk beş, altmış dokuz, yetmiş, seksen, seksen beş kaldı. seksen beş çıktı.
He.
seksen beş çıktı değil mi?
Hı hı. Hı hı.
O elli sekiz o. Bakın be. Evet, bu elli sekiz.
seksen yedi.
seksen yedi. seksen yedi yok.
Boş ver, oyunun sonunda çıkar.
Hı.
kırk dokuz. Zaten bu oyun böyle.
Hı.
kırk altı. Ya tek söylüyorum ya.
Arkadaşlar şu taşıma taşlarıma bakar mısınız? Çok az kaldı ama.
sekiz. Bende de yedi, on iki, otuz yedi, elli dokuz, yetmiş altı, elli altı, otuz dört kaldı.
<laughs>
on sekiz. otuz yedi çıktı.
Zaten taşları
Heh, seksen beş.
bende.
<laughs> Çıkmamış arkadaşlar.
Evet çıkmamış. seksen çıktı mı?
elli bir. seksen çıkmadı. elli iki.
otuz yedi çıktı mı? kırk beş.
Ya abla.
on altı dakika olmuş.
altmış dokuz.
Bende. Emir niye yaptın?
Pardon.
altmış dokuz, altmış dokuz, altmış dokuz. Evet. altmış dokuzu bulduk.
yetmiş altı. Aa ben de. Şu oyun bitsin çıkacağım.
Vallahi de.
seksen.
Ben de seksen.
elli dokuz.
Herhalde bu oyunun galibi ben olacağım. Yani kazananı.
Emin misin?
Hı hı.
İnşallah. yetmiş sekiz.
<laughs> İnşallah diyor. Ne?
elli sekiz. altmış yedi. otuz dört. Aha anne.
otuz dört mü?
yetmiş üç.
yetmiş üçün tersi otuz yedi.
yetmiş dört.
E yuh yani. Bir yetmiş beş çıkmadı.
altı.
E yuh.
Arkadaşlar taş kalmadı. Bir dakika. yetmiş.
Ben de.
Ah.
Nerede?
Aha.
Hı.
yirmi dokuz. Ah.
Ben de.
Ya abla ya sen de hemen söyle. kırk yedi.
Arkadaşlar.
otuz yedi.
Emir. Bende de vardı otuz yedi. kırk üç çıktı mı sana?
kırk üç var mı yani sende?
kırk üç.
kırk beş kaldı sadece.
otuz sekiz.
kırk beş kaldı, kırk beş kaldı, kırk beş kaldı. kırk beş kaldı.
elli altı. Aha bende.
Arkadaşlar sadece kırk beş kaldı.
Bende de yedi on iki kaldı. altmış beş.
on, kırk beş.
altmış bir.
on beş çıktı mı?
yedi. Aha. Kim galip? Arkadaşlar bende de bir tane kaldı. Ablamda da. elli dört. <gasps> Çok korkuyorum. Şu an çok korku içindeyim.
Emir bakıp seçme.
elli beş. bir. otuz beş mi kaldı sadece?
kırk beş.
altmış. otuz beş. on iki.
Bir şey diyeceğim, kırk beş çıkmış.
on iki.
kırk beş çıkmış, ben çoktan kazanmışım.
Oyunun sonunda belli olur dedi.
<laughs>
Arkadaşlar ikimiz de kazandık.
Evet. Arkadaşlar
Aa.
bekliyoruz. Herhalde boşuna bekliyoruz. Ya çok uykum geldi.
Hmm. Uyusak var ya kaç dakika olur?
Bilmiyorum. Ben arada keserim de.
Arkadaşlar tombalada hiç yüzüm gö- görmemiş ya.
Evet. Ben bir sürü yüzüm gösterdim.
Dün şey yapmadık abi biz.
Ne?
Egzersiz.
Hmm.
Ben çıkıyorum.
Niye çıkacağım? Ya susadın ya tuvaletin geldi.
Sıkıldım.
Ben de.
Çok sıcak, ben çıktım.
Dur, çıktığını göstermem lazım. Anahtar.
Anahtarı attık.
Nereye?
Attık anahtarı.
Alta mı attın? Nereye?
Yatağın altına.
Aferin. Nasıl alacağız biz şimdi? Bana ne, ben kazandım. Sen çıkacağım dedin. Ben kazandım bile. Ben kazandım. Niye attın peki?
<laughs> Belki kimse olur diye. Öyle.
Salak çocuk.
Arkadaşlar ne yapacağız?
Ya. Dur dur dur. Arka kamerayı açayım, bir de e, feneri açayım. Oradan bir bakalım. Görüküyor mu?
Ben buradan gireyim mi?
Gir.
Bak bak bana bak.
Hı.
Gir.
Aa, burada.
Orada mı?
Hı hı.
Nasıl?
Herhalde.
Ben de iki saattir şurayı gösteriyorum. Ama gözükmüyor. Çıkacak mısın?
Bilmem.
Çık. Çık. Niye karanlık görüküyor? Bir dakika. Heh, açıldı. Çıkacak mısın?
Kapıda iki saat öyle yatarım.
Ya lütfen çık. Ne olur çık.
Sen çık.
Emir yalvarırım lütfen çık. Hay yok. Dur, çıktığını göstermem lazım. <laughs> Çıkıyor.
Aa, takamıyorum.
Aa!
Ne olacak şimdi? Neler oluyor hayatta? Sen şuna bak da açayım.
Bana ne? Arkadaşlar gelsin diye. Çıkacak mısın gerçek?
Aman Allah'ım. Ne oluyor hayatta?
Emir ya. <laughs> Emir. Aç. Gerçekten çok sıcak ve ben buraya acil çıkmak istiyorum.
Ay. Ay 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 ay.
Vay, burası biraz serin geldi.
Evet.
Of of arkadaşlar.
Gel hele.
Oy. Çok güzel kokuyor.
Bu kadar arkadaşlar video.
Arkadaşlar bugünkü videomuz da bu kadardı. Ee, odada mahsur kaldım videosuydu arkadaşlar bu da. Ee, videomuzu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar.
Arkadaşlar hemen beni göster be. Hemen şuradan herhalde şurada çıkıyor. Bizim kanalı böyle basabilirsiniz. Burada çıkıyor.
<laughs> Bilmiyorum ama. Evet arkadaşlar, görüşürüz.
Bay bay.
Emir pes etti. Çok mu terledin?
Çok.
Benim odam da Emir'in odasında kalsaydık.
Arkadaşlar.
Emir'in odası gerçekten serinmiş.
Ha, benimki serinmiş.
Benimki güneş alıyor ama hiç güneş yok. <laughs> Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.
Bay bay.
Mutlu yıllar. <laughs>
iki bin yirmi bir kutlu olsun. <laughs> Arkadaşlar ilk defa inşallah iki bin yirmi bir güzel geçer ya. Bay bay.
İnşallah ya. İnşallah. Görüşürüz arkadaşlar.